Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Boks oynuyoruz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bunları, bu dediklerimi yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ve videomuza devam edelim. Arkadaşlar, World Boks şöyle bir oyun. Biz oyunda şimdi insanlarımız var şurada. İnsan. Bir dakika, oyun sesini açayım. İnsanları böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ev yapıyorlar. Köy kuruyorlar. Daha doğrusu. Böyle bir dünyamız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hayvanlarımız var. Koyunumuz var. Tavşan, fare, ayı, pirana, tavuk, kedi, kurt, yeraltı solucanları, ondan sonra haydut, kardan adam, iskelet, Noel Baba. Şöyle göstereyim arkadaşlar Noel Baba'yı. Robot arkadaşlar. Giderken de arkadan bombalar var arkadaşlar. Oyunda arkadaşlar bombalar da var. Şurada şöyle suyun üstüne atabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar mesela bu toprağa arkadaşlar bu bombalar attılar. Ben hemen burayı düzeltebiliyorum. Şu şekilde. Burayı hemen düzelttik arkadaşlar. Oraya şimdi biraz yağmur atalım arkadaşlar. Böyle sularımız da var. Yağmur, su. Siz ne dersiniz tabi. İnsanlarımız var böyle arkadaşlar. Evler yapıyorlar. Kolonileri inşa ediyorlar. Şöyle bir su koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elfler de geliyor arada sırada. Sonra hayvan koyalım. Tavşan, koyun koyalım. Mesela bir tane kurt koyalım. Şöyle iki tane koyalım. Arkadaşlar lavın yanına gittiği zaman gördüğünüz üzere hemen ölüyorlar. Şu şekilde. Burası yanmasın diye arkadaşlar buraya şöyle bir yağmur yapalım arkadaşlar. Buradan da yağmuru büyütüp küçültebiliyorsunuz. Mesela bu bölgeye komple yağdıralım. Yanar dağlarımız var. Asit yağmurumuz var. Ve toprağımız var arkadaşlar. Ot. Çimen. Siz ne dersiniz? Madenimiz var. Kaya. Gördüğünüz üzere. Böyle madenlerimiz var. Şu an arkadaşlar burada çok büyük katliam çıkmış. Şöyle görüyorsunuz. İnsanlar yollar falan yapıyorlar. Gelişiyorlar. Ama hala köy kurmadılar, koloni. Bayağı güzel evler yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle yağmurumuz var, yağmur bulutumuz. Şuraya şöyle bir tane yağmur bulutu atalım. Birkaç tane yağmur bulutu atalım. Arkadaşlar etrafa daha çok biraz.
Bu şekilde arkadaşlar olur. Daha bir sürü hayvanımız var arkadaşlar. Birçok hayvanımız var. Hayvan değil de canlı diyelim arkadaşlar. Şu an yağmur yağıyor. Bu adamlarımız burada. Hala koloni kurmamışlar. Evler yapıyorlar. Noel Baba koymayacak. Affedersiniz arkadaşlar. Haydut koyalım bir tane. Gördüğünüz üzere haydutlar. Öldürdüler arkadaşlar. Ha, kardan adam koyalım. Kardan adamlar da saldırıyor. Sonra kelebeklerimiz var. Küçük küçük kelebekler. Arı kovanları var. Ondan sonra tümel var, şey var. Fare, küçük bir fare. Böyle fareler var. Sinek. Bunlar arkadaşlar yer şey yapıyor, kumlar inşa ediyorlar. Şuraya bir tane de çekirge koyalım. Buraya bir tane insan koyalım. Bunu öldürsün. Çok tehlikeli oluyor arkadaşlar bu. Bunlar. Gördüğünüz üzere bayağı gelişiyorlar. Evlerini geliştiriyorlar. Burada da bir yer yapmıştık. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Koyduğumuz yağmur bulutlarından. Burada lav var. İlk başta gördüğünüz üzere. Ayı koyalım birkaç tane. Dağlardan. Fare de koyalım. Daha çok insan koyalım. Çok insan koyalım ki arkadaşlar şey gelişebilsinler. Bir sürü evler var burada. Şuralara arkadaşlar birazcık altın koyalım. Küçültelim şöyle. Taş koyalım. Demir koyalım arkadaşlar. Ondan sonra su dağı var burada. Gayzer. Ama bir süre sonra yok oluyor onlar. Gayzerler. Böyle arkadaşlar. Şöyle piksel piksel görüyorsunuz üstten bakınca. Dünyamız böyle arkadaşlar. Bayağı genişletebilirsiniz. Hayvan hem bunu yapayım arkadaşlar, size göstereyim. Yanına birkaç tane fare koyuyorum. Gördüğünüz üzere fareler ölüyor. Çünkü arkadaşlar bu nasıl diyeyim size, asit şeyi, asit gayzeri. Üstüne koyalım.
Gayzerler patlıyor. Asitten dolayı. Atom bombası atalım arkadaşlar, burada var. Sonsuzluk taşı var. 49 yaratık da silindi. Hepsi silindi. Daha fazla insan koyalım. Arkadaşlar belli başlı yerler inşa ediyorlar. Her yere inşa etmiyorlar. Evler yapıyorlar arkadaşlar. Tarlalar. Mesela şuradan arkadaşlar neredeydi o? Balta kürek alalım. Biz de onlara yardım edelim. Evet, şuradan balta. Ağaçları keselim. Şöyle etraf ağaçları keselim. Bunlara daha kolaylık olsun. Sonra bu var arkadaşlar. Etraf kazıyor. Silmek var. Şunları sildim mesela. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir oyun. Ben daha dün yüklememe rağmen bayağı sevdim oyunu. Şuraya arkadaşlar şey gelmiş. Hemen orayı kapatalım. Lavlar akıyor arkadaşlar. Ben oraları kapattım. Şu şekilde kapatalım daha da inşa ederek. Kapatalım ki akmasın dışarıya. İnsanlarımız ölmesin. Şöyle böyle böyle arkadaşlar her tarafa taş koyalım. Ölmesinler. Akmasın lavlar. Şuradan lav akıyor. Hemen şuraya kapatalım. Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bunlar da odunları kırabiliyor. Bayağı gelişmişler arkadaşlar. Biz burada tanrı gibi bir şeyiz. Ne diyor? Da lanet yaratıklar ve zayıflatır. Bu ne? Tümör. Girdiğini açmamız gerekiyor. Nur ışığı. Kutsuyoruz bunları arkadaşlar. Bu da kutsama. Canları aşırı güçlendirmek için onları kutsar. Hepinizi aşırı güçlendireceğim. Kutsayacağım hepinizi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evleri de baya baya gelişti. Burada kan yağmuru can veriyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hepsine can. Hiçbiri ölmeyecek. Baya can verdim. Bu ne yaratıkları güzel. Yaratıklar delirir ve birbirlerine saldırır. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Derken elimdeydim. Bu ne? Zombi virüsü. Canları zombi virüsü bulaştırır. Hemen sevgi yağmuru yapmalıyız. Burada bir ordu olacak arkadaşlar. Aynen.
Düzeldiler galiba. Bakayım. Evet arkadaşlar düzeldiler. Şöyle piksel piksel gözüküyor. Burayı bayağı geliştirmişler. Altınlar var. Benim koyduğum altınlar. Buradan evet arkadaşlar koloniler burada. Şimdi gözükmeye başladı. Buranın ismini değiştirelim. Bu köye Yol Boyu Köyü ismini verelim. Yol Boyu Köyü. Güzel bir isim verdik. Böyle arkadaşlar adamlar var burada. Bu köyde 179 altın varmış arkadaşlar. 10 kişi ölmüş. 2 tane kıyafet dikmişler. 14 taş, 60 demir toplamışlar. 6 tane blok yapmışlar. 66 tane tahta bulmuşlar. Tahtalar benim oralara diktiklerim ağaçlar işte. 40 tane insan var. 22 tane ev varmış. 13 tane yerleşim birimi varmış. 82 tane de buğday ot varmış işte arkadaşlar. Bayağı gelişmişler bu köy. Tamam, göstermemize gerek yok. Şuradan arkadaşlar sınırlar çiziliyor. O zaman şuraya hemen sınır çizelim. Küçük bir sınır. Şöyle. Evet şimdi bakalım. Şurada. Arkadaşlar sınırı tam çizmişim. Birazcık daha çizelim. Şuradan. Buraya gördüğünüz üzere kaleler inşa ediyorlar. Şöyle. Bu koloniye daha fazla insan almış. Burası gelişsin diye. Şöyle insan verelim. Hayvan da koyun. Koyun. Öldürsünler. Şunu kedi koyalım. Tavuk verelim arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Kardeşim ders yapıyor arkadaşlarıyla birlikte. Ne oluyor koymayacağım. Evleri yok ediyor o. Şöyle burada bombalarımız var. Demin göstermiştim size. Bunlar var arkadaşlar, cüce, elf ve orklar var. Bunları koyamıyorum arkadaşlar. Kilitli çünkü bunlar daha gelmedi. Açılmadı. Burada da arkadaşlar bir koloni var. Buraya da birazcık insan verelim.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı büyüyoruz. Şurada küçük bir yer var. Burada insan var mı? Görünüşe bak. Burada insan yok. Şurada çiçekler var. Şurada birisi var. Galiba bakayım. Şu ağacı keselim. Şunun arkasında bir şey var galiba. Gördüğünüz üzere. Şöyle yukarıdan bakalım. Çok merak ettim arkadaşlar acaba burada ne var diye. Arkadaşlar sırf şu küçük çekirge için arkadaşlar neredeyse bütün ormanı yok ettik. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle işaret koyalım. Burayı yanlışlıkla taş yaptık. Burada bir tane kurt var. Neden? Demin ölüyordu galiba. Neden? Anlayamadım. Toprak yapalım burayı tekrar. Yanlışlıkla çünkü. Oraya iş yaptık. Şuralara sular koyalım. Küçültelim buraları. Arkadaşlar çok büyük yanlışlıklar yapıyoruz. Şöyle belirli başlı yerlere yağmur yapalım. Şöyle hemen yeşillensin oralar. Şöyle üst taraftan gösteririm arkadaşlar böyle bir yer. Bakalım bu kolonimin ne kadar gelişmiş. 43 kişi olmuş arkadaşlar. Yolboyu köyü. Zidilbe köyü 22 kişi. Bohina köyü 14 kişi var. Başka köy var mı? Yok. Oraya koyduğumuz gayzerler hala orada. Bir tane gayzer vardı. O hala orada. Şuraya daha fazla insan koyalım diyeceğim. Burada yeni bir şey var. Bu ne? Vivibe köyüne ait bir şey. Şöyle kapatalım bunu. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Ama dursun. Arkadaşlar he gemiymiş bunlar, tekne falan. Hayır. Lavlar çoğalmış. Kapatalım çok bu lavları. Ana yanlış yaptım. Arkadaşlar köy mahvoldu. Yol boyu köyü hala 43 kişi var. Ama evlerin hepsi mahvoldu. Çabuk bunu telafi etmeliyim.
Lavla yanardağ da gitti. Arkadaşlar bu çiftçiler de gelişiyor arkadaşlar. Şey oluyor, savaşçı oluyorlar. Gelişiyorlar. Bakalım. Yol boyu köy tamam. 43 kişi arkadaşlar köyümüz. Burası bizim köyümüz arkadaşlar. İlk köyümüz. Arkadaşlar kurtlar gelmeye başladı. Şöyle şuralara yağmur yağdıralım. Toprak verimliliği artsın. Sonra arkadaşlar ne diyor? Etkinleştir. Başka olmayan bir köyü kullandığı. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bir köy var. Şu an iki köy arkadaşlar savaşa girdi. Yol boyu köyüne adam koymalıyız. Koyayım bakalım. Domuzlar hep savaşa gidiyor. Okçular. Şöyle bakalım arkadaşlar. Yol boyu köy iki kişi olmuş. Koy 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 koy. Bu köyde 4 kişi, 2 kişi kalmış arkadaşlar. Hala 2 kişi var bu köyde. Evet tamam, bu köyde yokmuş. Burayı da işgal ettiler. Ve yol boyu köyünü katabiliyor muyuz buraya? İlişkilendir. Burayla arkadaşlar burası savaşa girecekmiş. Yol boyu köyüyle Vohina savaşa girecekler. Nereyle bakalım. Şimdi biraz savaş hevesi verelim arkadaşlar. Savaşa girsinler. Arkadaşlar şu an savaşa mı gidiyorlar? Evet galiba. Savaşa mı gidiyorlar? Hayır, yağmalıyorlar galiba. Bakayım şu an tam olarak anlayamadım. Yol boyu köyü 78 kişi olmuş. Evlerini yok ediyor. Anlayamadım bir türlü arkadaşlar. Bu köy arkadaşlar yol boyu köyü buradaki yan taraftaki komşu köylerini yok ettiler. Bu komşu köyü arkadaşlar şey yaptık, ele geçirdik. Burayı bir baltalayalım, bütün şeyle gitsin. Ağaçlar yok olsun şuradan. Biliyorsunuz gerçek hayatta ağaçlar yok olsaydı nefes alamazdık arkadaşlar. Ama bu oyun burada bir adam buga girmiş gördüğünüz üzere. Bu şekilde bayağı geliştik arkadaşlar. Yol boyu köyüne tekrar bakalım. Şuradan neredendi?
Şuradan galiba, evet. 73 kişi nüfus azalıyor. Adam koyalım. Adam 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 adam. Çoğaltıyoruz arkadaşlar köyün nüfusunu. Herkes bu köye gidiyor arkadaşlar. Bakalım bu köyün nüfusu Yuvava. Hatırladığınız üzere 3 kişiymiş arkadaşlar nüfusu. Buraya aslında savaş açabiliriz. Bu köye savaş açabiliriz. Ne de düşmanı krallığı savaşı zorlar. Arkadaşlar bizim krallık savaşa gidecek. Zorluyoruz. Bu ne? Dostluk krallıkları dostluklara zorlar. Bu neymiş arkadaşlar? He, aynen. Ne diyor? Bir dakika bir de bakalım. İlişkiler. O krallığa diğer krallığa olan ilişkiye bakmak için haritada bir krallık seç. Bu krallık arkadaşlar. Oha. Bir dakika. Ha, biz kendi krallığımıza bakıyormuşuz. Karşı krallık da bizim olmuş galiba. Evet arkadaşlar, bir krallık daha inşa edildi. Buraya. Hemen burayı işgal edelim. Hop. Orası da gitti. Arkadaşlar birisi geliyor. Başka köyden. Bizim köyümüze saldırıyordu. Şöyle hangi köyler var bakalım. Yuvava yol boyu bizim köyümüz yani. Arkadaşlar yol boyu köy bayağı ilerliyor. Vay, 22 kayıp vermişiz. Nüfusumuz 123 kişi. 12 kişi daha koyarsak tamam. 12 kişi daha koyalım o zaman. Yol boyu köyüne. Şöyle arkadaşlar yanlarına koyalım ki yemeğini yapmalarına yardımcı olsunlar. Köyleri ne kadar geliştirirlerse arkadaşlar o kadar iyidir bizim için. Köyümüz bayağı gelişecek. Neredeyse hiç hayvan koymadık arkadaşlar. Piranalardan koyalım. Gördüğünüz üzere her taraftan piranalara ok geliyor. Bir tane tavşan koyalım piranalara. Hemen tavşanı öldürdüler. Bir tane ayı koyalım. Yanlarına bir sürü pirana. Pirana arkadaşlar çok hızlı arkadaşlar bütün herkes yiyebiliyor. Gerçek hayatta da tabii öyle. Gördüğünüz üzere ayıyı tek lokma da yediler. 3-4 tane ayı koydum. Piranalar ağzım artık karıştı. Çok tekrar ettiğim için. Şöyle fare koyalım. Fareleri de yediler. Bundan sonra koymayacağım.
Bunlar çok kötü. Eşkıya haydut. Ya. Ateş ettiler. Silahlarla çözüyorlar ve etraf bomba atıyorlar. Bu ne? UFO havadan canlısı tanımlanamayan canlısı. Burada her yeri yok ediyor. Arkadaşlar ağaçlar ve bitkileri canlandır. Ağaçlar ve bitkileri canlandırıp arkadaşlar bütün insanlara saldırabiliyor. Bu da evleri canlandırıyor. Tam tersi yani onun. Bu da böcek, küçük böcek. Bu da mavi karınca. Klasik langoz karıncası madene kum ve okyanus piksellerini dönüştürür. Burası küçük bir böcek. Böyle. Bundan koyalım arkadaşlar böcek. Ne işe yarıyormuş bu? Bu şey yapmıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane arı kovanı koyalım. Şöyle koyabilirsek tabii. İki tane koyduk. Bir tane de ağacın yanına koyalım. Bir sürü bir sürü koyalım ki arkadaşlar arılar gelişsin. Ne diyor? Dünya çağı. Dünya nüfusu bu canavar. 61 canavar varmış. İşte koyun falanlar. Sıfır hastalık var. Ölümler 305 ölüm. Doğal ölüm 0. Açlıktan ölüm 2. Yenilen yaratıklar 1. Vebadan ölme 0. Diğer ölümler. Bayağı arkadaşlar adam ölmüş. Ağaçlar. Yıkılan evler. Bayağı yıkılmış, bayağı insan ölmüş. Bu ne arkadaşlar? Standart. Büyük dünya boyutu. Büyük olsun arkadaşlar. Dünya boyutu kocaman olsun. Devasa, minik, küçük, standart, büyük. Öyle büyük dünya boyutu performansı etkileyebilir. Kocaman devasa yapalım. Yaratalım. Yeni dünya yaratıyoruz arkadaşlar. Bu dünyaya arkadaşlar daha fazla şey koyabiliriz. Gördüğünüz üzere dünya oluşturuldu. Devasa bu kadar mıymış ya? Full kum, çöl. Devasa deler çöl çıktı. Bakalım etrafa. Yeni dünya yaratalım. Devasa yarat yeni dünya. Arkadaşlar, yeni dünyamız yaratıldı arkadaşlar. Şurada bir ev var galiba. Bakalım. Arılarmış arkadaşlar. Kovan var orada. Evet. İnsanlarımızı şuraya bir tane koyalım. Hemen oraya bir koloni inşa etsin. Köy. Evet. Tadon. Bu köyün adını değiştirelim. Yol boyu köyü. Tabii ki de. Yol boyu köyü.
Evet arkadaşlar, burayı ben köy diye sayıyorum. Şuraya bir sürü baya baya kayıyoruz arkadaşlar şu an. Bu köyün sahibi de arkadaşlar ormana gitmişti. O demirleri kırmak için. Geldiği anda ne olduğunu şaşırdı. Şöyle bakalım. Evet, yol boyu köyü bayağı gelişmiş. Daha fazla insan gelmiş. Evet arkadaşlar, para yapmayı öğrenmişler. Arkadaşlar bir yarım saat oldu neredeyse videomuz. 24 dakika. Videoları uzatmak istiyorum. Çünkü daha fazla kişi izliyor. Kum örümceği kum oluşturur ve ölür. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şey gibi, aynı sülük gibi. Sülükler de kana emdikten sonra ölürler. Bakalım toprak ne kadar oluşturabiliyoruz. Ha, sınır var yine. Şu